Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bir tane kral tacı, bir tane çifte şans, kasa, 100'e katla, 50'ye katla, süper altın. 1000 TL'lik kart kazıyoruz. Kazıyoruz ama 1000 TL'yi bakalım geçebilecek miyiz? Bonus boş. 10.000, 5.000, 40.000, 250, 250, 500. 250 bile çıkmayacak. Tahminim öyle. 20.000, 10.000, 20.000. Evet, 3 tane olan yok. 250 bile 2 tane. Bonus boş. 30, 14, 44, 4 ve 26. Evet, 44 varsa aşağısı boş. 21, 12, 27, 35. Boş dedik ama çarpı 2 çıktı. 45, 23, 17, 41, 11, 36, 9. Buradan 100 lira çıktı. 100'e katla bonusları boş çıktı. 18, 24, 8, 23, 27, 44, 21. Bu da boş çıkacak gibi geldi. 44 başta çıktıysa boş çıkıyor genelde. 35, 41, 42, 7, 17, 25, 32, 26, 48, 28. Evet, bu boş çıktı.
28, 9 ve 14. 11, 8, 24, 5, 10, 15, 16. Bonus da boş. Bu kartımız boş çıktı. <clears throat> 34, 21, 23, 25, 47, 9. Evet, başta bir 10.000 lira çıktı. İki tane daha bulacağız bundan. Bulur muyuz? Mümkün değil. 44, 22, 40, 4, 3, 15, 27, 38, 2, 13, 49, 42, 17, 29. Evet, bir tane daha çıktı. Üçüncüsünü bekliyoruz ama gelmiyor. 46, 8, 26. Amorti bulsak yine iyi. 43, 45, 37, 11, 48. Evet, yonca iki tane çıktı. 3 tane olması lazım. Tutturduğumuz rakamda yok. Herhalde bir 100 lirayla kapatacağız. İlk sıra dördü de ayrı maşallah. Zaten devam etseydi şaşardım bilezik. Üçüncü sırada boş. Evet, 3 tane hazine. 3 tane bilezik diyecektik. Burada elmas çıkar mı? Çıkmayacak. 500 lira. O 1000 liraymış. Yine iyi, 1000 lira.
İkinci oyun ilk sıra ve ikinci sıra boş. Evet, iki tane gümüş, iki tane bilezik, iki tane altın. Devam edecek mi? Bura bozuldu. Gümüş devam ediyor. Bilezik bozuldu. Altın da bozulacak. Bileziği buraya atsana. Bir tane. Bu da tutmaz yani. Evet, taç çıktı. Şunu merak ettim. 2000 liraymış. Evet. Bonustan da 1000 lira. 2000 lira oldu. 1000 liralık kart kazıdık arkadaşlar. 2000 lira buradan çıktı. 100 lira da buradan çıktı. 2100 lira ikramiye bulduk. 1000 liraya çıkarsak 1100 lira karımız var. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.